Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda eşit ağırlıkçılar ve sözelciler için kaynak tavsiyesinde bulunacağım. İlk dersimiz Türkçe. Deyince aklımıza ilk önce ne geliyor? Paragraf geliyor. Paragrafı ben taktiklerle öğrenmek istiyorum. Paragrafı taktiklerle öğrenmek için, ne şekilde yapıldığını öğrenmek için paragrafın şifresi, paragrafın ritmi, taktiklerle paragraf. Arı Yayınlarının. Daha sonra Toprak üç D, Limit'in kronometresi ve fullleyen paragrafı da çözebilirsiniz gençler. Şimdi Türkçe kaynaklarına bakıyorum. Türkçe kolay, orta, zor şeklinde gideceğim. Kolay sınav, kültür, hız ve renk, orta, yayın denizi, palme, benim hocam, bilgi sarmal, merkez yayınlarında çözebilirsiniz. Zor kaynaklar dediğimiz kaynaklar Limit, Karekök ve Paraf yayınları. Karekök bazılarına göre orta seviyeli bir kaynak ama çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Matematik kaynaklarına baktığımız zaman ben matematikten hiçbir şey anlamıyorum diyorsanız aktif matematik, hiç matematik, Karekök sıfır, Okyanus'ta kırk seans ve tabii ki antrenmanlarla matematik çözebilirsiniz. Ama bir parantez açalım oraya. Antrenmanlarla matematik dört kitap biliyorsunuz, seri bir şekilde hazırlandı. Çok sevildi öğrenciler tarafından. Temel düzeyde anlatıyor. dört işlemde anlatıyor. Ama antrenmanlarla matematiğe başladığınız zaman bitirmek için acele edin. Çünkü o dört kitabı yayarsanız dört kitap sonucunda çok az net yapabilirsiniz. Farklı farklı kaynakları çözüp farklı farklı soru tarzları görmeniz gerekiyor. Orta dereceli kaynaklara geçtim. Toprak, Bilgi Sarmal, Yayın Denizi, üç dört beş ve Metin Yayınları. Zor kaynaklar, Acil, Endemik, Bilfen, Karekök, orijinalde tavsiye ediyorum gençler. Onun yanında üç D kaynaklarını da çözebilirsiniz. Geometri kaynakları, kolay olan kaynaklar kafa denginin temel düzeyi olabilir. Karekök sıfır, Okyanus ve Metin Yayınlarını çözebilirsiniz. Metin Yayınları biraz daha kolaydan başlar. Temel düzeyden başlar. Öğreticidir. Tavsiye ediyorum. Öğrencilerim zaten kullanıyor bunu. Onların tavsiyesiyle zaten bu video hazırlandı. Geçtik gençler. Onların tavsiyesiyle zaten bu kaynakları bu şekilde kolay, orta, zor şeklinde ayarlamış oldum gençler. Orta dereceli kaynaklara bakıyorum. Geometriden devam ediyoruz yine. Yayın Denizi, Bilgi Sarmal, üç D yayınları. Gençler yeni nesil ağırlıklı katlamalı sorular olsun, üç boyutlu sorular olsun, karıncalı sorular olsun. Yine çok güzel hazırlanmış olan bir kaynak. üç dört beş yayınları zor, acil, nitelik ve endemik olabilir. Geçiyorum şimdi Neye? Tarih dersine. Gençler tarih dersini çözerken hem T Y T hem A Y T olarak çözün ki bazı kaynaklar zaten hem T Y T hem A Y T olarak vermiştir. T Y T'de biliyorsunuz yorum, yoruma bağlı sorular daha ağırlıklı ki burada zaten kavramları bileceksiniz. Tarih dersinde ne şekilde çalışılır onun videosu ileride gelecek. Hem T Y T hem A Y T çözeceksiniz dedim. Yayın Denizi, sınav, Bilgi Sarmal, Karekök, Eğisin olabilir ve birey yayınlarında ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Coğrafya kaynaklarına geliyorum. Coğrafya kaynaklarına baktığımızda coğrafya biliyorsunuz harita olmazsa olmaz gençler. Coğrafya nasıl çalışılır? Sürpriz bir konuğumuz olacak, bir yazarımız olacak. Onunla beraber de coğrafya nasıl çalışılır videosunu çekeceğiz gençler. Coğrafyaya baktığımız zaman kolay seviyede olan kaynaklar puan, kültür, sınav olabilir gençler. Orta diyebileceğimiz kaynaklar hız ve renk çok güzel hazırlanmış. Arkada özetler var, haritalar var. Kesinlikle çok güzel bir kitap. Kolay, orta, zor şeklinde olan sorular var zaten gençler. Onun yanında üç dört beş yayınları olabilir. Yayın Denizi ve Yanıt'ı da çözebilirsiniz. Zor diyebileceğimiz kaynaklar Palme soru tarzları biraz farklı. Limit yayınları yine öğrenciyi zorlayan bir kaynak. Fen bilimleri ve Esen yayınlarını çözebilirsiniz. Felsefeye geçtik. Felsefe grubu kaynaklarına baktığımız zaman gençler felsefe grubunda aşırı bir kaynak göremiyoruz maalesef. Ama tabii ki Yayın Denizi vazgeçilmez kaynaklardan bir tanesi felsefe grubu. Ankara Yayınları ve Renk Yayınları da felsefe grubu için tavsiye edilen kaynaklardan bir tanesi. Felsefe için üç kaynak yeterlidir gençler. Felsefeye baktığımız zaman mutlaka kavramları iyi bileceksiniz zaten. Onunla ilgili bir videoda çekmeyi düşünüyoruz inşallah. Gençler söyleyeceklerim bu kadar. Umarım size faydalı olmuştur bu video. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilir. İnternet sitesinden eğitim koçunuz nokta com sitesinden bana ulaşabilir. Hedef Koçum adresinden de bana özel mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum gençler. Kolaylıklar dilerim. Hepinize başarılar diliyorum gençler. Hedeflerde buluşmak üzere. Esenle kalın.